Berat Kandili, sırlı geceye dair kadim hikmetler. Berat, Arapça kökenli bir kelime olup arınma, temize çıkma, kurtulma anlamlarına gelir. Berat Kandili ise Allah'ın rahmetinin tecelli ettiği, affın ve mağfiretin müjdelendiği mübarek gecelerden biridir. Kadrini bilen için bu gece esfel-i safilinden alayı ıliyine yükselişin bir menzili, kalbi tecdid eden, ruhu tazeliğe kavuşturan ilahi bir nefhadır. Bu kutlu geceye dair işaretler Kur'an-ı Kerim'de doğrudan zikredilmese de müfessirler tarafından Duhan suresinin şu ayetiyle ilişkilendirmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ha Mim. Apaçık olan kitabı andolsun ki biz onu mübarek bir gecede indirdik. Çünkü biz insanları uyarmaktayız. O gecede her hikmetli iş belirlenir. Duhan suresi 44. ayet. Müfessirlerin bir kısmı bu gecenin Kadir Gecesi olduğunu belirtirken bir kısmı ise Berat Gecesi olduğuna işaret eder. Çünkü bu gecede hikmetli işlerin takdir edildiği, kulların rızkının, ecelinin, kader çizgilerinin mukadderata işlendiği kutlu bir levha gibidir. Hadis-i şeriflerde ise bu gecenin Allah'ın rahmet kapılarını ardına kadar açtığı bir zaman olduğu beyan edilir. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şaban'ın 15. gecesi olduğunda geceyi ibadetle ihya ediniz. Gündüzü de oruçla geçiriniz. Çünkü Allah Teala o gece güneş batınca dünya semasına iner ve fecir doğuncaya kadar benden bağışlanma dileyen yok mu ki onu affedeyim? Rızık isteyen yok mu ki ona rızık vereyim? Dert ve musibetten kurtulmak isteyen yok mu ki ona afiyet vereyim buyurur. İbn-i Mace İKM 191. Tasavvuf erbabına göre Berat gecesi kulun kendi iç dünyasında bir murakabe, bir muhasebe ve bir nefha-i rahmani yakalayabilmesi için eşsiz bir fırsattır. Zira bu gece beraatname gecesidir. Affın, beraatın, ilahi takdirin kaleme alındığı bir zaman dilimidir. Bu geceyi hakkıyla idrak edenler kin, haset, nifak ve nefsin hastalık yüklerinden azade olup hakka yönelerek gerçek özgürlüğe kavuşurlar. Berat, yalnızca bir gecelik ibadetle kazanılacak bir berat değil, kalbin safiyetine erme, ruhun arınma ve sırat-ı müstakime girme cehdidir. Allah Teala bu mübarek gecede bizleri affına mazhar olan kullarından eylesin. Rahmeti Rahman üzerimizden eksik olmasın.